Yaz geliyor, günde 15 kilo verin. Uzaya yolculukta akbil dönemi. Yuh! Arkadaşlar tamam, tıraş haber yapıyoruz. Asparagas, gıybet bizim işimiz. Ama reklamı da bu kadar sallamayın ya.
Ne oldu efendim?
Daha ne olacak? 8 megapiksel kamera, 5 inç HD ekran, hızlı şarj, bir de %70'e varan indirim.
Vodafone yapmış bile efendim.
Vay, çok şık olmuş. Yarın bizim için büyük gün. İlk defa doğru bir şey yayınlayacağız.
Vodafone'un 10. yılı şerefine büyük haber. Şık tasarım, 5 inç HD ekran ve hızlı şarj özellikli Vodafone Smart 7 şimdi eski telefonunu getirene %70'e varan indirimle.
Yaz geliyor, günde 15 kilo verin. Uzaya yolculukta akbil dönemi. Yuh! Arkadaşlar tamam, tıraş haber yapıyoruz. Asparagas, gıybet bizim işimiz. Ama reklamı da bu kadar sallamayın ya.
Ne oldu efendim?
Daha ne olacak? 8 megapiksel kamera, 5 inç HD ekran, hızlı şarj, bir de %70'e varan indirim.
Vodafone yapmış bile efendim.
Vay, çok şık olmuş. Yarın bizim için büyük gün. İlk defa doğru bir şey yayınlayacağız.
Vodafone'un 10. yılı şerefine büyük haber. Şık tasarım, 5 inç HD ekran ve hızlı şarj özellikli Vodafone Smart 7 şimdi eski telefonunu getirene %70'e varan indirimle.
Uzaya yolculukta akbil dönemi. Yuh! Arkadaşlar tamam, tıraş haber yapıyoruz. Asparagas, gıybet bizim işimiz.
Ama reklamı da bu kadar sallamayın ya.
Ne oldu efendim?
Daha ne olacak? 8 megapiksel kamera, 5 inç HD ekran, hızlı şarj, bir de %70'e varan indirim.
Vodafone yapmış bile efendim.
Vay, çok şık olmuş. Yarın bizim için büyük gün. İlk defa doğru bir şey yayınlayacağız.
Vodafone'un 10. yılı şerefine büyük haber. Şık tasarım, 5 inç HD ekran ve hızlı şarj özellikli Vodafone Smart 7 şimdi eski telefonunu getirene %70'e varan indirimle.
Olacak iş mi ya? Evet, yapmış olmuş. Çok şıkmış. Arkadaşlar, yarın büyük gün. Yarın ilk defa doğru bir haber yapacağız. Yapmış olmuş. Çok şık.